Uy. Dokuzdan yediye çıkardı.
Of abi, hiçbir şey anlamıyorum ya. Çene kaslarını çalıştıracağına biraz beynini çalıştırsaydın anlardın. Ne alakası var ya?
Ama sen de haksızlık ediyorsun. Ne yapsın çocuk?
Sonunda bana hak verdin ya.
Çalıştırması için beyin lazım.
Hüsam, bir tane matematik sorusu var, yapamadım, anlatıyorum, dinleyin. Balıkçı Aleyna on iki tane paluk beslemektedir. Bunlardan ikisi Arnavutköy'de esnaflık yapmaktadır. yedi tanesi tır şoförüdür. üç tanesi ailesini geçindirmeye çalışan gariban paluklardır. Bu tabloya göre balıkçı Aleyna'nın burcu nedir? Bu ne biçim soru oğlum? Ne bileyim uşağım, böyle bir soru işte.
Şıkları okusana be.
A. Yengeç, B. Akrep, C. Paluk, D. Hiçbiri.
O zaman cevap E şıkkı.
Uşağım, E şıkkı yok.
Vış, nasıl olmaz ya? Tövbe estağfurullah, o zaman kesinlikle soru yanlış.
Oğlum sorunun kendisi saçma zaten.
Ya Çaycan, burç demişken sence benim burcum ne? Hmm, bence sen kova burcu olabilir misin? Kova. Yok, bilemedin. <laughs> O zaman ikizler. Çaycan, beni üzüyorsun, nasıl bilemezsin burcumu? Benim burcum terazi. Ya nereden bileyim ya? Ya terazi burçları tatlı olur derler. Tatlılığımdan da mı anlamadın? Uy utan. Sen daha çok acı gibisin. Sana baktıkça acı biber görüyorum. Ben acı biberi çok severim. Bir gün sana acı biberli menemen yapayım. Uy sağ ol, teşekkür ederim. Kız!
Hüsam, başka soru soruyorum o zaman. Çiftçilik yaparak geçimini sağlayan yetmiş altı yaşındaki somon balığı bu yıl üç dönümlük tarlasına patates ekmiştir. Ektiği patatesler kızartmalık patates midir yoksa haşlamalık mı?
Soruya bak, tövbe estağfurullah, beynim yandı ya.
Oğlum bu sorular ne ya? Sen hangi kitaptan çözüyorsun? Bu hangi yayın evi? Ya Hüsam, normal matematik testi ya. Sayılar ve sazan balığı köftesi matematik testi.
Bu mu normal ya? Tövbe estağfurullah.
Yani Muzaffer diye balığı olan birine göre normal bence.
Doğru.
Hüsam, bu kitap zaten benim gibi zeki insanlara göre, siz anlayamazsınız.
Bak hele bak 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 bak. O yüzden mi bize sordun?
Arkadaşlar, kibar olayım diyorum, sesimi çıkartmayayım diyorum. Birazcık sessiz olur musunuz? Bakın derse odaklanamıyorum.
Ya sen kaça gidiyorsun ki ciddi ciddi ders çalışıyorsun ya?
Çok zor bir soru var, onu çözmeye çalışıyorum.
Ya ver bakayım. Aşağıdakilerin hangisi hayvandır? A. Sandalye, B. Keçi. Zor dediği soruya bak.
Oğlum onun yaşına göre zor soru.
Ya soru yanlış zaten.
Niye?
E aşağıdakilerin hangisi hayvandır diyor.
Ee,
Aşağıda değil ki, yanımızda.
nasıl yani?
Aha işte.
Oğlum.
Baksana hareketlere ya, tövbe estağfurullah. Böyle insan olabilir mi ya? <laughs> Bu arada cevap A şıkkı sandalye. Ya Çaycan şu soruya bir bakabilir misin? Ben yapamadım da. Ya sen yapamadıysan ben hiç yapamam.
Niye?
O ne ya öyle kuzu gibi niye?
Ya niye? Hadi söylesene.
Ya senin beynin benim beynimden daha büyük. Sen yapamadıysan ben hiç yapamam.
Ya Çaycan teşekkür ederim ama nereden biliyorsun benim beynimin büyük olduğunu?
E kocaman kafam var. Beynin de büyüktür o yüzden.
Teşekkür ederim. Uy utandım.
Kafan aynı televizyon uydu anteni gibi. Tüm kanalları çekiyor mu bari?
Ya Çaycan güldürdün beni tövbe.
Bu iş niye ağlıyorsun lama kardeş?
Oğlum Melisa yok, o yüzden ağlıyorum. Nerede ki?
Toynaklarını yaptırmaya gitmiştir. Şey pardon tırnaklarını.
Yok kanka, evde. E niye gelmedi? Annesi izin vermemiş kanka.
E sonuçta anne o normal.
E abi nedir bu çektiğimiz aynı babalardan ya? Hiçbir şeye izin vermiyorlar.
Öyle deme, anne olunca anlarsın.
Nasıl anne olsun oğlum?
Doğru, hala olacak.
Arkadaşlar merhaba.
Uşağım bu kimdir ya?
Merhaba.
Kim geldi? Melisa sen mi geldin? He Melisa geldi. Bak bakayım böyle Melisa olur mu?
Arkadaşlar hiçbir yerde yer yok da sizin yanınızda çalışabilir miyim? Aa!
Olur kanka, otur.
Tamam, bir soru çözdüm, biraz dinleneyim. Acıktım ya. Ha! Arkadaşlar ben evde unutmuşum yemeğimi de sizde fazladan tereyağında kızartılmış ha, sarımsak ve limon soslu taze kekik ve nane ile süslenmiş, fırında yoğurtla marine edilmiş. Ha, yoruldum, biraz dinleneyim.
Yemeğin ismi bitmiyor ya. Tövbe estağfurullah, nasıl bir yemekse.
Devam ediyorum. Kuru üzümle tatlandırılmış taze sebzelerle hazırlanan baharatlı patatesiyle sunulan bonfile var mı?
Oğlum fazladan değil, normalde de yok bizde öyle yemek.
Aa, peki sizde fazladan kremalı mantar sosu ile tatlandırılmış tavuk?
Kardeş bizde öyle uzun metinli yemekler yok.
Al bir tane leblebi var, yen mi?
Ha, olur yerim.
Hem de Çorum leblebisi, kaliteli. Kardeş senin adın nedir?
Benim adım Sotecan.
Sotecan.
Tavuk soteme, et soteme. Tamam sustum.
Tanıştığımıza göre arkadaş olabiliriz. Ha?
Ha, oluruz.
Hüsam, bizle arkadaş olabilmen için bazı kurallar vardır.
Ne kuralı?
Birinci kural, paluk seviyor musun?
Ha, hayır.
Uy o zaman bizle arkadaş olamazsın, hadi gidebilirsin.
Ya senin gibi biri nasıl balık sevmez ya?
Benim çocukken bir balığım vardı. Küçükken beni terk etmişti. O günden beri balık sevmem.
Uy uşağım benim de paluğum var, adı Muzaffer.
Aa, öyle mi güzel ha?
Bak bunu sevdim işte, bir gün seni Muzaffer'le tanıştırayım.
Balıkla tanıştıracaksın beni. Aa!
He biz tanıştık, çok iyi bir insan. Pardon balık.
Ya arkadaşlar sessiz olun artık ya. Sizin yüzünüzden soruya odaklanamıyorum.
Ya sen hala o soruyu mu çözüyorsun ya?
Ya karar veremiyorum hangisi hayvan diye.
Sen bırak okulu, boş ver, boşuna okuyorsun.
Hadi oğlum çalışalım ya gerçekten.
Hadi çalışalım.
O değil de aklıma bir şey geldi.
Aa yine saçma sapan espri yapacak.
Yok yok bu sefer komik. Şimdi biz kütüphanedeyiz ya. Buraya sadece küt saçlı olanlar mı girebiliyor? Hani kütüphane, hani küt saçlı, küt saçlı insanlar mı girebiliyor? <laughs> Aha, tamam ya, yapmıyorum bir daha espri.
Ya ustam bir kere de doğru düzgün espri yap ya.
Ha, ha, çok komik bence.
Aha ilk defa biri esprime güldü ya. Sen artık benim en iyi arkadaşımsın.
Çaycan en iyi arkadaşım biz değil miyiz?
Ya ağlama hemen, şaka yaptım. En iyi arkadaşım tabii sizsiniz.
Ama ben de sizle arkadaş olmak istiyorum.
Bir düşünmek lazım.
Tamam soralım bakalım arkadaşlar. Sotecan bizle arkadaş olsun mu? Yorumlara yazın. Sordum bakalım ne diyecekler.
Hadi ustam gidelim o zaman, yeter artık ya. Harbiden ya bayağı çalıştık hadi.
He ya yeter bu kadar. Zaten beynimiz küçük.
Hadi gidelim o zaman. Ha!
Ya yeter şunu yapma.